Herkese merhabalar. Bugün 22 Temmuz Pazartesi. Aslında kripto sektöründe çok önemli ve değerli gelişmeler var arkadaşlar. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki dün bazı açıklamalar geldi. Amerika Birleşik Devletleri seçimine yaklaşıyoruz. Bu seçim aslında bizim kripto para yatırımcıları için çok değerli bir olay. Bunun sebebi ise şu. Biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri'nden boğa daha önce gelmişti ve yine gelecektir. 5 Kasım seçimleri var. Aslında kriptolar için yani önemli olan Trump'ın kripto para birimlerini desteklemesi, yani Bitcoin'i desteklemesi. Bu da rakip olan Biden'ı seçimden vazgeçmesi. Yani aslında Trump şu anda Kamala ile, yani Biden'ın başkan yardımcısı ile bir yarışmaya girecek. Fakat Trump'ın bazı açıklamaları var. Bunlar ise Biden'dan daha kolay olacak işimiz diye. Bu da aslında çok önemli bir hareket yarattı kripto sektöründe. Bir güzel haber ise Elon Musk uzun zaman sonra ilk defa gözlerine lazer işaretli olan bir profil resmi paylaştı. Aslında Elon Musk'ı biliyorsunuz, kripto parayı benimseyen insanlardan birisi. Hatta 2021 boğasında hemen hemen o başlattı diyebiliriz. Çünkü çok hareketli bir kripto sektörü dönemi geçirdi. Hatta bununla ilgili birçok mahkeme ve birçok da şikayetler almıştı. Ve şu anda Elon Musk dün gece an itibariyle gözlerine lazerli bir profil resmi yaptı. Ve aslında bu bir nevi mesajdı. Arkasında da Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin bayrağı vardı. Aslında bu büyük bir semboldü. Aynı zamanda bazı söylentiler var. BlackRock CEO'sunun Trump tarafından, eğer Trump başa gelirse muhtemelen BlackRock CEO'sunu da başkan yardımcısı yapacağıyla ilgili bir paylaşım oldu. Aslında gün geçtikçe kripto sektöründe hareketli dönemler geliyor. Bunlar önemli şeyler tabii ki. Gel gelelim ki piyasalara. Aslında dün 68 bin üzeri kapatılması, genel olarak 83 bin geleceği söylentileri var. Tabii ki ben grafiklere odaklanmıyorum. Ben genel olarak haber odaklı, temel analiz odaklı ilerlediğimden dolayı ne olacağı umurumda değil. Çünkü bu işin sonunda mutlaka kripto sektörü, yani blockchain dünyasını genel global çapta bir benimsenme başlayacaktır ki başladı zaten. Ama bakalım bunun sonunda kim ne yapacak ve nerelerde kendini görecek. Son olarak biliyorsunuz ki Solchat, Ponke, birçok XX gibi birçok kripto para birimleri elimizde bulunduruyorduk. Şimdi Solchat'in fiyatı 1 dolar 10 sentlerde. 21 dolarlara kadar bir yükselme olmuş. Ben onu 7 sentten almıştım. Şu anda aslında bence fiyat olarak gayet iyi duruyor. Ponke'ye gelince Ponke milyarlarca dolara mutlaka gidecektir.
Pepe diye bir şey var. Aslında Ponke 2.0 gibi bir şey benim gözümde. Tabi onu da göreceğiz. Fakat Solchat'teki şu anki bana göre bir hazine. Bunun da bilgisini vermek istedim. Tabii ki bu anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Sadece sizleri güncellemek istedim. Kripto sektörü yani blockchain dünyası her geçen gün daha da çok benimseniyor. Onun için ne yapmanız gerektiğini ve ne zaman hareket etmeniz gerektiğine çok dikkat etmelisiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.